Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Bu arada otuz dört bin beş yüz abone olmamıza son on beş kişi kaldı. Sen de beni ilk defa izliyorsan, sen de kanalımı ilk defa keşfetten keşfettiysen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı sakın sakın unutma diyorum ve videomuza başlıyorum. Evet, biraz analiz yapmaya geç kaldık ama geç de olsa güç olmasın dedik ve bugün sizlerle birlikte on beşinci bölümün ikinci fragman analiziyle beraberiz. Ee, öncelikle arkadaşlar diğer ilk fragmanda Canfeza'nın sanki çekmecesinden e, hamileymişçesine bir hamilelik testi çıktı ve bu hamilelik testi sonucuna göre e, bir ortada hamilelik vardı. E, şimdi biz de şuna değinmek istiyoruz. E, Canfeza gerçekten hamile mi? Ve bu hamilelik gerçekten Canfeza'ya mı ait? Biraz bunun üstünü sizlerle birlikte değerlendirmek, üstünü çizmek istiyoruz. Öncelikle arkadaşlar şu anlık köşkte hamile olan bir isim var. O da sözde fermandan hamileyim dediği isim Efsane. Efsane haricinde şu an aile fertlerinin, yani aile içindeki aileden üyelerinin herhangi bir hamileliği yoktu. Ta ki bir ismin, yani Mahir'in annesinin Canfeza'nın çekmecesinden bulduğu hamilelik testine kadar çok güzel bir şekilde süslenmiş ve bir isme sürpriz yapılmak maksadıyla hazırlanmış bir hamilelik testi. Arkadaşlar, anladığımız kadarıyla yüksek bir ihtimalle <laughs> Canfeza'nın hamileliği olabilir. Canfeza'nın hamileliği, yani birkaç bölüm önce bildiğimiz gibi Mahir ile Canfeza aynı odada kalıyorlardı. Hatta evlendiler, yine aynı odada kaldılar. Biz herhangi bir şey görmesek, herhangi bir şey işitmesek de aralarında bir birliktelik yaşanmış olabilir ve bunun sonucunda Canfeza hamile olabilir. Veya o Canfeza'ya bir yerden ulaşmıştır veya e, belki bir yakınının veya bir ailenin ferdi onu oraya koymuş olabilir. Sanki hamileymişçesine. Ama ben bu hamilelik testinin Canfeza'nın kişisel odasından, kişisel dolabının çekmecesinden çıktığından dolayı yüksek bir ihtimalle Canfeza hamile olabilir. Ve bu olayın ardından Canfeza'nın hamama gitmesi veya herhangi bir şey yapması istenmiyor. Tabii ki de biraz dizide panik oluşuyor.
Sonrasında geldik diğer olaylara. Bildiğimiz gibi Boris diye bir lakaplı kişimiz var ve bu kişiyi gerçekten çok yakından tanıyoruz. Raşit Kara olduğunu çok iyi bir şekilde biliyoruz. Selim ile konuşmasında Raşit Kara'nın diyor ki, Mahir gerçekten benim kim olduğumu öğrenseydi ve gerçekten ona Kürşat bunları açıklasaydı şu an ben burada olmazdım. Çünkü Mahir benim kafama sıkardı diye gerçekten doğru bir cümle kullanıyor, doğru bir söz söylüyor. Yani burada şunu görmüş olduk. Orada tabii ki de arkadaşlar Kürşat Bey'in kızını yanlışlıkla vurmasını istemezdik. Orada Mahir vurulacaktı ama bir anlaşmalı bir şekilde vurulacaktı. Yani herhangi bir şey olmayacaktı. Çok şükür diyelim Canfeza'da hiçbir şey olmadı. Burada e, Mahir'i vurması Kürşat'ın ve bunun sonucunda kızına gitmesi o kurşunun aslında hem Raşit Komiser'in hem de Selim'in gözünün önünde bayağı bir güven kazanıyor Kürşat Kilimci. Yüksek bir ihtimalle tam gaz Raşit ile Selim ile ortaklığa devam edecek Kürşat, ancak ve ancak Mahir karakteriyle birlikte ortak iş yapmış olacak. Bu ne demek oluyor? Eninde sonunda bazı gerçekler ve bazı sırlar gün yüzüne çıkacaktır. Mahir zaten birkaç bölümdür, birkaç haftadır Raşit komisere güvenmiyor ve ona bazı bilgileri söylemiyor. Bunu aslında ona Selim de söyledi. Ya aslında sen gerçekten şunu bilmiyorsun. Aslında Mahir sana güvenmiyor. Mahir sana hiçbir şey açıklamıyor deyip Raşit Kara'nın daha da köşeye sıkıştığını bildirdiğini görüyoruz bu söylemin ardından. Sizlere geçen analizlerde söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, Boris karakterinin gerçek kimliği yakın bir zamanda ortaya çıkmasa da ben dizimizin ikinci sezonunun da olacağını düşünüyorum. Yani dizimizin sezon finaline yakın bir tarihlerde bu önemli konulardan bir tanesinin ben ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ya Mahir'in babasının ölümünden sorumlu olan kişi veya buna sebebiyet veren, bunu vurma emri veren kişinin ismi ortaya çıkacak. Yani yüksek bir ihtimalle Boris lakabında kişinin çok ama çok önemli bilgilerinin ben gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Veya sezon finalimiz gerçekten üzücü de olabilir. Yani bu üzücülükten kastım şu: Mahir ile Canfeza boşanabilir. Veya ailenin farklı bir ferdine bir şey olabilir. Genelde bizim sezon finallerimiz bu şekilde bitmekte.
Sonrasında geldik diğer olaylara. Arkadaşlar, Ferman şu an e, babayım diye, baba olacağım diye seviniyor. Ancak ve ancak sizlere haftalardır söylemiş olduğum gibi şunu bir kez daha söylemek istiyorum. Efsanenin karnındaki bebek Ferman'dan değil arkadaşlar. on dördüncü bölümde biraz bazı ipuçları gördük. Bu ipuçlarının en önemlisi de bildiğimiz gibi Ferman gitti o efsane dediği kişiye ve babalık testinden bahsetti. Bu babalık testinin ortaya çıkmasından sonra, bahsinin geçmesinden hemen sonra efsane yüzü beş karış olmuş, yüzü düşmüş bir şekilde koltuğa oturdu ve ona kim söylerse bir şey söylerse söylesin kulağı başka bir yerdeydi, kafası başka bir yerdeydi. Yani bu korkunun boş yere olmadığı net bir şekilde biliniyor. Ve çok yüksek bir ihtimalle pavyonda çalışan bir kadının doğru dürüst bir şekilde yuvası kurulur mu? Kurulmaz. O kişiye Ferman baktıysa vaktinde başkaları da bakmıştır. Başkalarıyla da oturmuştur, kalkmıştır. Siz beni anladınız. Ondan ötürü ben efsane karakterinin karnındaki kişinin Ferman'ın bebeği olmadığını düşünüyorum ve bunu sizlere uzun bir süredir söylüyorum. Yavaş yavaş da haklı olduğumuz ortaya çıkıyor efsanenin hareketlerinden sonra. İşi toparlayacak olursak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Canfeza'da hiçbir şey yok. Diğer karakterlerde hiçbir şey yok. Ee, ve dediğim gibi Ferman'ın baba olduğunu düşünmüyorum. Yüksek bir ihtimalle efsanenin karnındaki bebek başka birisinden. Şu an Selim, Kürşat ve Raşit komiserin birlikte hareket etmesi ve birbirlerine güvenmesi devam edecektir. Sonda Mahir'in gerçekten herkesin beklediği yumruğu Selim'in yüzüne iniyor <laughs> ve gerçekten e, bu yumruğa sevinenlerin olduğunu düşünüyorum. E, Selim'i sevenler de üzülür diye tahmin ediyorum. Ama gerçekten çoğu kişinin istediği cevap Mahir'den yumruk olaraktan Selim'in yüzüne inmiş durumda. Selim ile diziye yeni gelen kız yüksek bir ihtimalle yakınlaşacaktır. Ve onların da ilerleyen bölümlerde partner olacaklarını, yani arkadaşlıktan sevgililiğe geçeceklerini düşünüyorum diyorum. Ve burada yavaştan videomun sonuna geldim arkadaşlar. İlk başta da sizlere söylemiş olduğum gibi otuz dört bin beş yüz abone olmamıza son on beş kişi kaldı. İlk defa beni izliyorsan ve kanalımı ilk defa keşfetten keşfettiysen alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve videomuzun öne çıkması amacıyla da videomuza ücretsiz bir şekilde like atmayı sakın sakın unutmayın diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.